Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz fonksiyonlar üç konusu. İlk iki videoyu burada görüyorsunuz arkadaşlar. İlk iki videoda fonksiyonun önce bir tanımını yaptık. Sonra fonksiyonun özelliklerinden bahsettik. İkinci videoda da bazı fonksiyon çeşitlerinden, birim fonksiyondan, sabit fonksiyondan ve doğrusal fonksiyondan bahsettik. Ve bir de fonksiyonları nasıl grafikle gösterebildiğimizi, neden böyle bir şey yaptığımızı onlardan bahsettik. Bugün yine biraz daha fonksiyon çizeceğiz ve biraz daha yeni şeyler fark etmeye çalışacağız. Diyelim ve fonksiyonlar konumuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak dün de çizdiğimiz bir fonksiyon çizmek istiyorum. Fx eşittir iki. Ne arkadaşlar bu? Sabit fonksiyon değil mi? X yerine ne yazarsanız yazın sonuç hep iki çıkıyor. Yani sonuç sabit. O zaman ben bu fonksiyonu çizersem eğer. Şöyle bir şey çizelim. Bu kadar büyük çizmemize gerek yok. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Buraya x eksenine girdileri koyuyorduk. Y eksenine de görüntülerimizi koyuyorduk. E, herhangi bir x değeri için sonuç hep iki çıkmıyor mu? Yani istediğiniz x'e gidin hep ikinci kata çıkacaksınız arkadaşlar. O yüzden bu şöyle dümdüz bir doğru olacak. Ve burası da iki noktası olacak. Şimdi sabit fonksiyonu yaptık. Bir de yine dün çizdiğimiz fx eşittir x. Bu neydi arkadaşlar? Bu da birim fonksiyonu değil mi? Neden birim fonksiyon? Çünkü aklımıza toplama çarpma işleminin birim elemanından gelecek. Yani etkisiz eleman, yani etkisiz fonksiyon. Girdi olan x herhangi bir etkiye uğramadan direkt olarak dışarı çıkıyor. Yani buraya ne giriyorsa sonuç o olarak çıkıyor. E bunu da çizersek arkadaşlar bu nasıl bir fonksiyon oluyordu? Yine bu şekilde çizelim. Burası x ekseni, burası da y ekseni. E burada da şöyle oluyordu. Mesela bir bire gidiyor, iki ikiye gidiyor, sıfır sıfıra gidiyor, eksi bir eksi bire, eksi iki eksi ikiye gidiyor. Yani bu da şöyle bir fonksiyon oluyordu değil mi? Şöyle çizersek. Mesela bir, bakın burada bire gitti. Mesela iki de direkt olarak yine kendisine ikinci kata gitti. Mesela eksi bir, eksi birinci kata gitti. Eksi iki de eksi ikinci kata gitmişti. E burada bakın mesela x sıfır iken zemindeyim, sıfırıncı kattayım. Bunu da bu şekilde çizmiş olalım. Peki sizden bir de şunu çizmenizi isteyeceğim. Bakın burada sabit bir fonksiyon. Burada x'in birinci derecesi var. Burada aslında x'in sıfırıncı derecesi var değil mi? Yani aslında bu şöyle düşünebilir miyiz? Çarpı x üzeri sıfır. Bu da birdi değil mi? Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman birdir arkadaşlar.
Bunu, bunu da şu videomuzda bahsetmiştik arkadaşlar. Bunu burada paylaşacağım. Bu önemli bir detay. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman birdir. Çarpma işleminin etkisiz elemanı. Bu bilgiyi de verdikten sonra diğer fonksiyonumuzu yani fx eşittir. Burada x üzeri sıfırı çizdik. Burada x üzeri biri çizdik. Burada da x üzeri ikiyi çizelim bakalım nasıl bir şey çıkacak karşımıza. Şimdi ne yapıyoruz? Yine grafiğimizi çiziyorum. Bu şekilde çizdik. Buraya inputlar girdiler. Buraya çıktılarımızı koyduk. Şimdi burada şöyle olacak. Bakın burada bir bire gidiyordu. Burada da bir bire gidecek. Buradan geçeceğim. Burada iki ikiye gidiyordu. Burada iki dörde gidecek arkadaşlar. Yani bir, iki, üç, dört şurada bir yere gidecek. Yani bakın burada düz bir şekilde artarken, eğim sabitken burada sıfıra sıfırdan başlayacak değil mi? sıfıra sıfırdan da geçiyor. Şöyle bir grafik olacak. Buradan böyle başlayacak. Şöyle böyle yukarı doğru hızlanarak artan bir grafik olacak değil mi? Çünkü neden? Siz mesela bire bir diyelim. Hatta şöyle gösterelim. Mesela sıfıra sıfır buradan geçiyor. bire bir buradan geçiyor. ikiye dörtten buradan geçiyor. üçe dokuzdan geçiyor. Biz bir önceki dersimizde eğim hesaplamıştık değil mi? Bakın burada eğim hesaplarsanız ne olacak? Mesela bu iki noktadan eğim hesaplarsanız x'te bir birim ilerlediğimde bir kat yukarı çıkıyorum. bir bölü birden burada eğim bir çıkacak mesela. X'te bir birim sağa kaydığımda birden ikiye gittiğimde birden dördüncü katı çıkıyorum değil mi? Yani bir birim ilerlediğimde üç kat çıkmışım. Burada eğim üç. Ortalama eğimden bahsediyorum. Burada da bir kat çıktığımda beş kat çıkmışım. Burada eğim beş. Yani bakın eğim gitgide ne olur arkadaşlar? Bu şekilde dikleşir değil mi? Bakın burada da zaten gitgide yukarı doğru dikleşmeye başladı. Yokuş gitgide dikleşiyor. Öyle düşünebiliriz. E peki bunları böyle yazdık da x'in hep pozitiflerine baktık. Negatif olsa sonuç ne çıkacak? Mesela bire bir değil de eksi bir olsa ne çıkacak arkadaşlar? Yine eksi ile eksinin çarpımı birdi değil mi? Yine aynısı çıkacak. Yani birde sonuç ne çıkıyorsa eksi birde de sonuç aynı şey çıkacak. O zaman şuraya yazarsam bu da eksi, bu da bir. Mesela eksi ikiyi düşünürsek bu da yine dört olacak değil mi? Eksi iki kere eksi iki çünkü dört yapar. E o zaman grafik şöyle olmadı mı? Buradan geldi böyle. Buradan da bu şekilde yukarı doğru gitti değil mi? Daha düzgün bir şekilde gidiyor tabii. Bu da böyle U'ya benzer bir şekil oldu.
Şimdi ne yapmış olduk? Fx eşittir x kareyi de aslında çizmiş olduk. Bakın hatta bir şey dikkatimizi çeksin. Hep herhangi bir x değeri için her zaman pozitif katlardan değil mi? Hiç aşağı kata inmiyorum. X kare her zaman sıfırdan büyük. Mesela siz bunun, size bunun tanım kümesini sorsam ne dersiniz arkadaşlar? Tanım kümesi neydi? Girdilerin kümesi. Bakıyorum x eksenindeki mesela burada bir görüntü var. Bu şu kata çıkmış. Bu bu kata, bu kata, bu kata. Bütün x'lerin bir katı var değil mi arkadaşlar? O zaman tanım kümesi reel kümeler. Ama görüntü kümesine bakacak olursam, görüntü kümesi de benim çıktılarımın kümesiydi. Önceki videoda bahsettik. Burada katlara bakacağım. Mesela birinci katta bir var, okey. Sıfırıncı katta sıfır var. X'in sıfır olduğu yer sıfırıncı katta mesela. Yani sıfırdan yukarı katların hepsinin karşılığı var. Hatta ne kadar karşılığı var arkadaşlar? Mesela dördüncü kattan baktığımda hem iki görüyorum hem eksi iki görüyorum değil mi? Mesela birinci kattan baktığımda hem biri görüyorum hem eksi biri görüyorum. Bu ne demekti? Bu ne özelliğiydi arkadaşlar? bire bir değil değil mi bu fonksiyon? bire bir değil. Neden? Çünkü herhangi bir x değerinin mesela iki dörde gidiyorken başka bir x değerim de dörde gidiyor. Bunu şeyle karıştırmayın arkadaşlar. Bu bir fonksiyondur. Bakın yine ilk videoda bahsetmiştik. Girdim belli ise çıktım kesinlikle belli olacak. Mesela iki belliyken dört belli. Herhangi bir ihtimal yok. Eksi iki belliyken çıktım belli. Herhangi bir ihtimal yok. Direkt dörde gidiyorum. Net. Ama eksi iki de dörde giriyor. iki de dörde gidiyor. O yüzden bu fonksiyon bire bir değildir arkadaşlar. Bunu da bahsetmiş olduk örnek olarak. Peki görüntü kümesine ne diyeceğiz arkadaşlar? Y eksenindeki tanımlı olan yerlere bakacağız. Sıfırıncı kat x sıfıra geliyor ama mesela eksi birinci kata bakıyorum. Herhangi bir eksi birinci katta x değeri yok değil mi? Fonksiyonu kesmiyor. Ya da eksi ikinci katta yine bakın fonksiyon yukarıda kaldı. Yok. Hep yukarıdayım. O yüzden görüntü kümem sıfırla sonsuz arası sıfır dahil. Bunu da bu şekilde göstermiş olalım arkadaşlar. Peki burada mesela neydi tanım kümesi ya da görüntü kümesi? Bu direkt bakın bütün x değerleri için fonksiyon değerleri var. Reel sayılardan. E tüm katlarda da hem yukarı doğru çıkarken katların karşılıkları var. Hem de aşağı doğru inerken her katın karşılığı var. O yüzden reel sayılardan reel sayılar. E buna bakarsam tüm x'lerin herhangi bir katta olduğunu görüyorum. O yüzden reel sayılar. Ama hangi kattayım arkadaşlar? Mesela sıfırıncı katta kimse var mı? Yok. Üçüncü katta kimse var mı? Yok. Ama ikinci katta tüm değerler ikinci katta. O yüzden bunun görüntü kümesi sadece ikinin olduğu kümedir arkadaşlar.
Bu taraf tanım kümesiydi, bu taraf görüntü kümesiydi. Hatta bu taraf değer kümesiydi arkadaşlar. Değer kümesi olarak düşünürseniz bunu şöyle de yazabiliriz değil mi? Geçen videodan hatırlayalım. Ya da bunu mesela reel sayılardan sıfıra sonsuza diye de yazabilirsiniz. Reel sayılardan reel sayılara da yazabilirsiniz. İki durumda da fonksiyon olur. Bu tarz detaylar için arkadaşlar ilk videoları izlemeniz önemli. Şimdi bakın ne yaptık? X üzeri sıfırı çizdik. X üzeri biri de çizdik. X üzeri ikiyi de çizdik. Bir de neyi çizelim arkadaşlar? X üzeri üçü. Hadi bakalım. Şimdi ne olacak bakalım. E yine buradan şöyle bir indirelim aşağı doğru. Buradan da şu şekilde götürelim. Bakın bu sefer de şöyle olacak. Hani biraz önce fx eşittir x ile x kareyi karşılaştırırken ne demiştik? Burada eğim gitgide artıyor. Gitgide dikleşiyor değil mi bu? Çünkü x'in karesini aldığım için çarpıyorum. Daha da büyük bir sayı oluyor. Bakın bir, üç, beş diye gitmiş. Burada da daha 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 büyüyecek. Çünkü küpünü alıyorum. Mesela bire bir iken ikiye sekiz olacak değil mi? ikinin küpü sekizdir. Bakın burada ikiye dörde çıkmıştım. Burada ikiye sekize çıkacağım. Daha bir dik fonksiyon olacak. Hemen çizelim. Mesela bire bir olsun. ikiye de sekiz olsun. ikiye sekiz şurada bir yerde. bire bir burada bir yerde. Bu da arkadaşlar böyle bu şekilde artarak devam eden bir fonksiyon olacak. bire bir, ikiye sekiz. Peki eksilerini düşünürsek ne olacak? Yukarıdaki gibi bu sefer de şöyle olacak bakın. Mesela eksi biri koyarsam buraya küpü olduğu için eksi bir çarpı eksi bir çarpı eksi bir. Eksi ile eksi artı, bir de eksi ile çarparsam eksi bir oluyor değil mi? Yani burada x'in işaretini değiştirdiğimde sonucun da işareti değişti. Yani bir birinci kata gidiyorken eksi bir eksi birinci kata gidecek değil mi? Şuraya gidecek. Ya da iki sekizinci kata gidiyorken eksi iki eksi sekizinci kata gidecek. Eksi iki şöyle uzatalım burayı. Eksi sekizinci kata gidecek. E bunun grafiği de aynı bu şekilde arkadaşlar. Bu sefer aşağı doğru hızlanarak artan bir şey olacak. Böyle gelecek. Bu şekilde aşağı doğru hızlı bir şekilde devam edecek. Bu da arkadaşlar x küpün grafiği. Şimdi bir şey fark edeceğiz şimdi. Belki de fark ettiniz arkadaşlar. Bakın buraya baktığımızda fonksiyona.
Mesela birdeyken de sonuç iki, eksi birdeyken de sonuç iki değil mi? Ya da başka bir şeyle gösterelim. iki iken de sonuç iki, eksi iki iken de sonuç iki. Yani siz x'in işaretini değiştirdiğinizde nokta aynı katta kalıyor, aynı yükseklikte kalıyor. Bu ne gibi arkadaşlar peki? Bu buna göre düşünürsek sanki şurada bir ayna varmış gibi değil mi? Y eksenine bir ayna koyduğunuzu düşünün. Şurada bir ayna var. Bu noktanın aynaya göre simetri oluyor değil mi burası? Ya da bu noktanın aynaya göre simetri oluyor. Aynı şekilde buna bakalım. Mesela ne renk boyamışız? bire kırmızı. Kırmızıyı bir ile boyamışız. Yine kırmızı boyayalım. Mesela bire bir noktası burada. X'in işaretini değiştirdiğimde yine aynı katta kalıyorum. Bakın yine sanki şurada bir ayna varmış gibi değil mi? Şuraya bir ayna koyarsak. Bakın kırmızının aynadaki görüntüsü burası. Aynaya göre simetri oldu değil mi arkadaşlar? Mesela diğerine bakalım. Maviyle gösterelim. ikiye dört buradayken eksi ikiye dört burada. Bakın yine tam simetri oldu. Peki bunlara bakalım. Mesela eksi bire bir ya da eksi ikiye eksi iki, ikiye iki. E burada ayna nerede peki arkadaşlar? Burada ayna burada. Tamam. Burada da mesela ayna şurada olsaydı, bu eksende olsaydı bunun gibi. Bunun simetriği buraya gelecekti değil mi? Şurada ayna olsaydı. Ya da bunun simetriği buraya. E burada ayna yok demek ki. Peki benim aynam nerede? Burada da tam noktasal bir ayna var arkadaşlar. Şurası. Niye böyle? Çünkü şu yüzden. Bakın bu noktadan aynaya geliyorsunuz ve aynı miktarda gittiğinizde sizin karşılığınızı alıyorsunuz. Yani bu noktanın buradaki aynaya göre simetriği burası. Ya da maviyi düşünürseniz bu noktanın buraya göre simetriği burası. Bakın tam buradan buraya geldiniz. Aynı miktarda devam ederseniz buraya gelirsiniz. Aynı şekilde buna bakalım. Bakalım burada ayna nerede? Mesela eksi bire eksi bir. Mesela bire bir. E burada ayna nerede arkadaşlar? Bir de diğerini gösterelim. Eksi ikiye iki, ikiye iki. E burada da bakın burada ayna olsa bu tarafa geçmesi lazım. Burada ayna olsa bu tarafa geçmesi lazım. Acaba bunun gibi mi? Buraya bir ayna koyalım bakalım. Ayna koyarsam bakın ne oluyor? Buradan gittiğimde buraya geliyorum. Aynı miktarda gidersem buraya geliyorum. Yani bu bunun buraya göre simetriği. Bu tuttu. Güzel. E buna bakarsanız bu da buraya gelir arkadaşlar. Buradan da buraya gider değil mi? Bakın tam simetri oldu bu da. Yani burada da ayna tam sıfıra sıfır noktasında orijinde. Buradan herhangi bir noktayı alırsanız arkadaşlar simetriyi buradaki diğer noktaya verir.
Yani bakın ne oldu? X'in sıfırıncı kuvveti ve x'in ikinci kuvvetinde ayna y ekseni iken x'in birinci kuvveti ve x'in üçüncü kuvvetinde ayna orijin oldu arkadaşlar. Şimdi bunu hepinizin bildiği, bildiğimiz şeye dönüştüreceğiz. Ne demek bu? Şimdi aynanın y ekseninde olması. Yani y eksenine göre simetrik değil mi bunlar? Bakın nasıl oluyor? Şuradakinin aynaya göre simetriği direkt bu oluyor. Şunun aynaya göre simetriği bu oluyor. Burada bakarsak da bunun aynaya göre simetriği bu oluyor. Burada bakarsanız şu çizginin bu aynaya göre simetriği her noktayı böyle simetrik alırsanız bu oluyor. Burada y eksenine göre simetrik. Burada nereye göre simetrik arkadaşlar? Orijine göre simetrik. Peki başka bilgi. Girdi olarak pozitif bir şey verirsem ya da negatif bir şey verirsem aynı şey çıkıyor değil mi? Yani bunu nasıl yazabilirim? Fx eşittir f eksi x değil mi? Yani x yerine bir koyun mesela. F bir f eksi bire eşit. Biraz önce gördüğümüz gibi. Bakın f bir f eksi bir eşit aynı kattalar. F iki f eksi iki eşit aynı kattalar. Bunu bu şekilde yazabilirim. Bunu nasıl yazabilirim? Bunda da bakın f bir bire eşitken f eksi bir bunun eksilisine eşit. Ya da f iki sekize eşitken f eksi iki bunun eksilisine eşit. O zaman bunu da şöyle yazabilirim. Fx eşittir f eksi x olsaydı çift olacaktı. Bunun eksilisine eşit arkadaşlar. Bunu da bu şekilde söyleyebiliriz. E peki biz bunları nasıl tanımlıyoruz arkadaşlar? Tanımını da şuna göre yapıyoruz. Bakın kuvvetler sıfır, iki iken ya da mesela dört olsun, altı olsun. Hep bu şekilde çıkıyor arkadaşlar fonksiyonlarımız. Ama kuvvetler x bir iken, üç iken bu şekilde çıkıyor fonksiyonlarımız. Bunun sebebi de hepinizin bildiği zaten çift kuvvet olunca eksi sayılar da artıyor dönüyor. O yüzden hepsi aynı kata geliyorlar. Ama tek kuvvet olunca eksi sayıların kuvveti eksiye döndüğü için bu şekilde yön değiştirmiş oluyorlar. E biz bunlara ne diyeceğiz o zaman arkadaşlar? Çift kuvvetler olduğu için buna çift fonksiyon diyelim. Buna da tek kuvvetler olduğu için tek fonksiyon diyelim diyoruz arkadaşlar. Yani siz çift fonksiyon, tek fonksiyonu ayırt etmek için fonksiyonun simetrikliğine bakıyorsunuz ve de şu ifadelerin her girdiği için tutması gerekiyor. Fx'in f eksi x'e eşit olması gerekiyor. Tek fonksiyon içinde x'in işaretini değiştirdiğinizde sonucun işareti değişmesi gerekiyor.
Evet, bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz derste birim fonksiyon ve sabit fonksiyondan bahsetmiştik. Bunları buraya da çizdik zaten. Şimdi de çift ve tek fonksiyondan bahsetmiş olduk. Peki size bir fonksiyon çeşidinden daha bahsetmek istiyorum. Onun için de yine ilk derste yaptığımız gibi bir örnek sormak istiyorum arkadaşlar size. O örneğimiz de şu şekilde. Mesela bir markete gittiniz ya da bir mağazaya gittiniz ve mağazada şöyle bir kampanya var. yüz T L ve üzerine yirmi T L indirim olsun. Ben de size diyorum ki aldığım ürünlerin normal maliyeti X T L ise bana öyle bir fonksiyon bulun ki ben kasada kaç para ödeyeceğim onu bu fonksiyon üzerinden hesaplamak istiyorum diyorum. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Önce tanım kümesini bir düşünelim mi? E, maliyeti dediğim şey mağazadaki aldığım eşyaların maliyeti en az sıfır lira olmaz mı arkadaşlar? O zaman sıfırdan sonsuza kadar diyebilir miyim tanım kümesine? Bunu dedik. Peki fonksiyonun grafiğini çizmek istersem burası x ekseni olsun, burası y ekseni olsun. Ne olacak arkadaşlar? yüz T L'ye kadar siz ne kadarlık eşya aldıysanız o kadarlık ücret ödeyeceksiniz değil mi? Yani yüz liraya kadar x yüzden küçükse fx ne olacak arkadaşlar? X olacak değil mi? Ne aldıysanız onu ödeyeceksiniz. O yüzden şuraya yüz lira dersem, şurası da yüz olursa sıfırdan başlıyorum. Ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Nereye kadar gidiyoruz? Sıfırdan başlıyoruz. yüze kadar gidiyoruz. Ama yüz lira olduğunda yine yüz lira mı ödeyeceğim? Hayır. Neden? Çünkü yüz lira ve üzerine yirmi T L indirim var. Yani x eğer yüz liradan büyük veya eşit olursa benim fonksiyonum artık ne olacak arkadaşlar? X'ten yirmi lirayı çıkaracağım değil mi? X eksi yirmi. E bu ne demek o zaman? yüz lirayken mesela yirmi lira indirim gelecek. seksen lira inecek değil mi? seksen de şurası olsun. Şurası olsun. O zaman benim fonksiyonum şöyle olacak. Buraya kadar gelecek. Buradan devam edecek. Tam seksenden devam edecek. E buradan devam ediyorsa burayı ne yapmam lazım? Açık bırakmam lazım. Neden arkadaşlar? Çünkü neydi bizim fonksiyonumuzun tanımı? Girdi belli ise çıktı kesin belli olacak, ihtimal olmayacak. Yani yüz lira girdi yaptıysam sekseni de işaretlediysem bunun tek karşıtı bu olabilir. Eğer burayı da kapalı yaparsanız yüz lira girdiğinde ya seksen ya yüz çıkar, ihtimal olur. O yüzden fonksiyon olmaktan çıkar.
E, ne dedik arkadaşlar? yüz lirayken seksen liraysa mesela iki yüz lirayken ne olacak? Yine indirim yapacağım yirmi lira. Bu sefer de yüz seksen olacak. E bu zaten bir doğrusal fonksiyon değil mi? Ax artı b. Buraya gelecek. O zaman fonksiyon aslında ne oldu bakın. Şu şekilde gidiyordu. Buraya atladı ve buradan devam etmeye başladı. Buradan da zaten sonsuza kadar gidecek. Bakın arkadaşlar ne yapmış olduk? Öyle bir fonksiyon çizdik ki iki ayrı fonksiyonla ifade edebildim ben bu fonksiyonu. Ancak ve ancak. Çünkü burada bir şart var. Peki biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Bunu nasıl gösteriyoruz ve ne diyoruz? Şöyle gösteriyoruz. Bakın aynen burada yazdık zaten. Fx eşittir diyoruz ve bir parantez açıyoruz. Çünkü iki ayrı durum var. X sıfırdan yüze kadarsa x sıfırdan büyük veya eşit ama yüzden küçük olmak zorunda. Çünkü yüz olduğunda yirmi lira indirim geliyor. Sonuç nedir? X'tir. Biraz önce bahsettik. Şurada yazdığımız gibi. Ama yüzden büyük veya eşitsem yirmi lira indirim alacağım ve yirmiyi çıkarmam lazım. X eksi yirmi. X ne zaman? yüzden büyük veya eşitken. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Şu ifade böyle çiziliyor. Sıfırdan yüz arasına kadar x çizdim. yüzden büyük girdiler için de x eksi yirmiyi çizdim. Bu şekilde devam ediyor. E biz buna ne diyeceğiz peki arkadaşlar? Bu fonksiyon şekline şöyle diyeceğiz. Şöyle yaklaştıralım. Parçalı tanımlı fonksiyon. Evet arkadaşlar, fonksiyonların en çok karıştırıldığı yerlerden birisi burası. Çünkü burada artık size bir şeyler sormaya başlıyorlar. Mesela size derse ki bu adam bu grafiği verip f yüz kaçtır diyor mesela. Ne yapmanız lazım? Her zaman yaptığımız gibi x'in yüz olduğu yeri bulup kaçıncı kata çıktığıma bakacağım. Dolu olan kata çıkacağım seksen. Hatta ve hatta bu tarz konulardan dolayı ileride biz on ikinci sınıfta limit göreceğiz arkadaşlar. O da bunun çözülememesinden kaynaklı olarak üretilmiş bir konu. yüze eğer siz mesela x lira bizim girdimiz ya, yüze sağdan gelirseniz, yani yüzden biraz fazla paranız varsa seksen liranın biraz fazlasını ödüyorsunuz. Ama yüze biraz az paranız varsa yüzden, mesela doksan dokuz nokta dokuz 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 ise, yani mesela doksan dokuz nokta dokuz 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 olursa paranız, sonuç şu taraftan geldiği için doksan dokuz nokta dokuz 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 olacak değil mi?
Ama sağdan gelirseniz f yüz nokta mesela yüz lira sıfır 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 bir olsun. Hatta yüz de olur. Sonucunuz ne olacak arkadaşlar? yüz nokta sıfır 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 pardon yirmi lira indirim almış olacaksınız. seksen nokta sıfır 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 bir olacak. Burayla burası aynı olacak yani. İleride limitin limit konusunu işlerken de yine fonksiyon grafiklerinden bahsediyor olacağız arkadaşlar. Hatta türevi de, bakın türev de burada bahsettiğimiz eğimin artması konusu vardı ya. Türevin mantığı da bu arkadaşlar. Şu fonksiyonun eğimi nasıl değişiyor? Yani neden bunları söylüyorum? Çünkü fonksiyonlar ve fonksiyon grafikleri sizin ileride göreceğiniz tüm konuların yapı taşı arkadaşlar. O yüzden her gördüğünüz fonksiyonu kendiniz çizmeye çalışın. Çizemiyorsanız internetten çizimini görmeye çalışın. Ama hep çizin, hep çizin. Evet, böylelikle ne yapmış olduk arkadaşlar? Çift fonksiyonu, tek fonksiyonu ve parçalı tanımlı fonksiyonu da göstermiş olduk. Peki bir de bu derste size şunlardan bahsetmek istiyorum. Bu bir sonraki derste yine soru çözmeye başlayacağız arkadaşlar. Bu arada kazanım sorularını çözmeye başlayacağız. Bir de şöyle ifadeler var arkadaşlar. İki tane fonksiyonunuz varsa siz bu iki fonksiyonu neler yapabilirsiniz? Mesela bir, fonksiyonların toplamı. Toplama işlemi. F artı G. Ya da ne yapabiliriz? Çıkarma işlemi yapabiliriz. Ya da ne yapabiliriz arkadaşlar? Çarpma işlemi yapabiliriz. Ya da ne yapabiliriz arkadaşlar? Bölme işlemi yapabiliriz. F bölü G. Bunlar ne demek arkadaşlar? Çok basit düşünün. Hiç şey yapmaya gerek yok. Şöyle düşünürsek bunları da öğrenmiş olalım, bahsetmiş olalım diye anlatıyorum. Siz şunu yapıyorsunuz. Bir f fonksiyonu var. Bir de g fonksiyonu var. X'i hem buna sokuyorsunuz hem de buna sokuyorsunuz. Ve sonra bunları ister toplayın, ister çıkarın, ister çarpın, ister bölün. Yani buradan fx çıkıyor, buradan da gx çıkıyor ya. O yüzden iki fonksiyonun toplamı direkt fonksiyonların toplamına eşit arkadaşlar. İki fonksiyonun çıkarılması da çıktıların çıkarılmasına eşit. Fx eksi gx. Çarpım zaten yine çarpımına eşit. Bölüm de fx'in gx'e bölümüne eşit diye düşünebiliriz arkadaşlar. Bu da bir köşede bilgimiz olarak kalsın arkadaşlar. Herhangi bir şekilde zaten ekstra bir şey yok. Toplama işlemi yapıyorsunuz. Fonksiyonları topluyorsunuz. Çıkarıyorsanız çıkarıyorsunuz. Çarpıyorsanız çarpıyorsunuz. Bölüyorsunuz da bölüyorsunuz.
Böylelikle arkadaşlar aslında bakın ne yapmış olduk? İkinci videoda birim fonksiyondan ve sabit fonksiyondan bahsetmiştik. Sonrasında da doğrusal fonksiyondan bahsetmiştik. Bu dersimizde de ekstradan neyi öğrenmiş olduk? Çift fonksiyon nedir? Tek fonksiyon nedir? Ve parçalı tanımlı fonksiyon nedir? Bunları da öğrendik. Yani fonksiyon çeşitleri aslında şu anda bitirdik. Sonraki derslerimizde de ne yapacağız? Son kalan konularımız fonksiyonun tersinden bahsedeceğiz ve bileşke fonksiyondan bahsedeceğiz. Bunlarla bahsetmeden önce de şu ana kadar işlediğimiz kısımlarla ilgili M E B kazanım sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Sonraki videoda kazanım sorularını çözüyor olacağız. Dinlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bu şekilde noktalayalım. Bir sonraki fonksiyon soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.